Şimdi bir de İsrail diyelim. İsrail'in farklı noktalarında binlerce kişi meydanlara çıktı. Başbakan Benjamin Netanyahu'nun istifası ve erken genel seçim talebiyle sloganlar atıldı. Gazze'de tutulan İsrail rehinelerin aileleri de sokaktaydı. Netanyahu'nun Hamas'la anlaşmayı reddetmesi tepkilerin odağında.
İsrail'de Başbakan Benjamin Netanyahu'ya yönelik öfke dalga dalga büyüyor. Başkent Tel Aviv'de binlerce kişi yine sokaklara döküldü. Hükümetin istifası ve erken genel seçim talebiyle protesto düzenlendi. Protestocular Savunma Bakanlığı'nın önünde ateş yaktı. Polis yangın söndürme tüpleriyle müdahalede bulundu. Hamas'ın Gazze'de tuttuğu İsrail rehinelerin aileleri de gösteri düzenledi. Netanyahu'nun Hamas'la uzlaşı için taviz vermeyi reddetmesi tepkilerin odağındaydı.
To change the prime minister.
Başbakan ve bakanların değişmesi için hemen seçim istiyoruz. Onlara inanmıyoruz. Rehineler için gerekeni yapmıyorlar. Değişim istiyoruz.
Right? We think they don't do
İsrail'in kuzeyinde yer alan Kayserya kentinde Netanyahu'nun şahsi konutunun yakınında yaklaşık 2000 gösterici toplandı. İsrail Başbakanlığı logosunu taşıyan bir konvoy konuttan çıkarken hükümet karşıtı göstericiler araçları engellemeye çalıştı. Hayfa kentinde de benzer görüntüler kayda geçti. Sokaklardan Netanyahu karşıtı sloganlar yükseldi. Hamas, İsrail hapishanelerinde tutulan Filistinli esirler karşılığında Gazze'deki İsrailli rehinelerin serbest bırakılmalarını öngören yeni ateşkes teklifinde bulunmuştu. Ancak Netanyahu, Hamas'ın taleplerini gerçekçi bulmadığını söyleyerek anlaşmayı bir kez daha reddetti. Ateşkes müzakereleri Katar'da devam ediyor. Mossad Başkanı David Barnea, Katar Başbakanı El Sani ve Mısırlı yetkililer temaslarda bulunuyor. Hamas anlaşma kapsamında İsrail askerlerinin Gazze'den tamamen çekilmesini ve Gazze'li sivillerin kuzey bölgesindeki evlerine geri dönmesini talep ediyor.